Herkese selamlar, barookitv ailesi. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün E T S ikideyiz arkadaşlar. Gerçek hayatta Türkiye haritasındayız. Merzifon'dan ne yapacağız? Ordu'ya gideceğiz. Ordu'nun içerisi birazcık yenilenmiş. Bak şöyle haritadan da göstereyim. Bu şekilde Samsun'dan sonra işte Ünye, Çarşamba falan gelmiş. Buradaki tünellerimiz gelmiş. Fatsa'dan sonraki uzun tünellerimiz. Ve Ordu'nun otogarı bayağı bir yer değiştirmiş. Bu nasıl oldu bilmiyorum. Kendi kendine harita bir anda güncellenmiş abi. Güzel de olmuş. Şimdi Merzifon'dan çıkışımızı yapacağız arkadaşlar. Ne oldu? Snowy Moon'la beraberiz bu modumuzla. Son zamanlarda dümenden çok fazla reklamı çıkıyor ya bu grafik modunun. Çok gerçekçi bilmem ne falan filan hikayesine. Baktığın zaman yansımalar, etraf, çevre detayları gerçekten güzel duruyor. Güzel duruyor ama arabanın üzerindeki tabii detayları yok ediyor kardeşim bak. Buradaki yazılar bilmem neler, lamba detaylarımız, çoğu şey böyle birazcık gerçekçi olmaya yaklaşırken bazı yerlerde yazılar, özellikle Volvo logoları arabanın içinde de gidiyor. Öyle bir problemimiz var. Onun haricinde benim hoşuma da gitti yani, çok da fena değil. Tabii şöyle çok da koyu bulutlu havaları sevmem ama gökyüzünü bu şekilde değiştirebiliyoruz. En şöyle gene aydınlık olan şu kalabilir, bu kalabilir. Tamamıyla bir ışıklandırmayla beraber yapılan bir şey tabii bu. Onun haricinde dediğim gibi bak genel olarak bulutlu yani. Bunu çok seven vardır, sevmeyen vardır. Açıkçası benim içimi karartıyor böyle kara bulutlar kardeşim. Ben öyle çok sevmiyorum ama bak iç kısmı da bu şekilde. Yani normal bizim kabinimiz nasıldı? Böyleydi. Mesela detaylar gözüküyordu, güzel gözüküyordu. Hop, bu grafik modu sayesinde böyle biraz eh işte olmuş, eh işte olmuş yani. Böyle içeriden bakalım, içeriden de güzel göre gözüken bir şey var mı? Şu olabilir. Biraz daha açık bir şey var mı hocam? Çünkü modumuzda gece yok arkadaşlar. Bu biraz daha böyle sarı bulutlar, gün batımına doğru gidermiş gibi falan gözüküyor. Neyse, yavaştan bir çıkışımızı yapalım. Ordu'ya kadar bir gideceğiz. Uzun zamandır E T S videoları atmıyordum. Biliyorsunuz ki car parking tayfa bizi çok böyle yordu. Abi sabah car parking çek, akşam car parking çek, öğlen car parking çek, gece car parking çek, sabah car parking çek. Arkadaşlar ufaktan böyle bir E T S'ci tayfayı da mutlu etmemiz lazım. Biz bu yola nereden baksan E T S ile çıktık gibi bir şey oldu. Ee, çok da böyle unutmamak lazım oyunu. Ara sıra yine bir oynamak lazım. Moda baktığım zaman genel olarak şöyle ilk aşamalardan bahsedeyim. Hoşuma gidiyor. Yani görsel olarak bak şu an yansımaları olsun, ışıklandırma detayları olsun vesaire vesaire. Gerçekten güzel. Güzel ama tabii eksikleri de var. Bu ilk çıktığı zamanlarda iki, iki hafta falan oldu. iki buçuk hafta falan oldu. O zamanlardaki mesela sürümleri biraz daha kötüydü. Şimdi daha tabii beta'ya geçtik. Daha böyle iyileştiriliyor sürekli ama ben bunu sürekli takip ediyorum. Ekstra olarak da şimdi grafik modu da yaptığımız için. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Tabii gelişmesi gereken çok şey var. Özellikle gecenin gelmesi lazım oyuna. Ama oyundaki en kötü muhabbet de gece grafik ayarı yapamıyorsun yani. Ona sana oyunu o kadar müsaade etmiyor. O kadar o kadar müsaade etmiyor. Ama baktığın zaman şu anki modlarımız gayet gayet güzel. Bayramınız nasıl geçti kardeşlerim? Umarım güzel geçmiştir. Ben böyle bir harbiden iki senelik bir kanalımız var biliyorsunuz. Bine yakın bir videomuz var. Ee, ilk defa adam akıllı bir mola verdik. Bir dört gün telefonu bile elime almadım. Normal bir insan olduğumu fark ettim yani. Gerçekten güzel oldu. İyi oldu. Az bir şey dinlendik gibi bir şey oldu. Onun haricinde tekrardan buradayız. Yani bir senelik iznimizi de bir dört gün olarak kullanalım da abi. O kadar da değil yani.
Evet, Merzifon şimdi Samsun istikametine doğru gideceğiz. Ya isteriz ki tabii bu oyuncuyuz biz de her geçen gün tabii elinden geldiği kadar ya ufaktan bak droplar da yapıyor. Her geçen gün elinden geldiği kadar böyle oyun güzelleştirsin, haritaya ekstra Türkiye Türkiye'ye daha çok böyle benzesin derken çoğu yerini baya baya geliştirerek benzettiler. Şimdi Ordu tarafına doğru tüneller falan, yeni otogar bilmem ne gelmiş. E gireceğiz, bakacağız, onlara bakacağız. Oo, baya baya yalnız bir şey değil mi? Bak dört bin altmış değil mi la benim ekran? Ha, dört bin altmış kullanmama rağmen ufak ufak saçma bir şekilde droplar, tıkırtılar yapmaya başlıyor. Şeffaflığıyla yansıtacağım baba, bizde yalan dolan dümen yok. Olduğu gibi yani bir yerde bir hata varsa onu söyleyeceksin kardeşim, öyle bir şey yok yani. Böyle F P S konusunda biraz problem var. Mesela bana hep şey diyorlardı, Reşat'tan sen iki ayar yapıyorsun onu veriyorsun falan. E öyle değil işte yani. Sonuçta baktığın zaman Reşat'ta da F P S'i çok öldürebilirsin. F P S'i öldürmeden en düşük sistemde bile güzel F P S değerlerinde güzel oyunlar oynamayı, oyunu keyifli hale getirmeyi sağlayacak şeyler için çabaladık biz mesela. Bu konuda baktığın zaman da bizim yani grafik paketlerini beğenmeyen neredeyse yok gibi bir şey. Bazı yapamayan arkadaşlar oluyor. Onlar da artık yani onların da hani kendi başarısızlıklığı mı diyeyim, beceriksizliği mi diyeyim bilmiyorum yani. Çünkü mesela aşağı yukarı iki bine yakın kullanan arkadaşımız var. bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz seksen tanesi falan yapmış, kullanmıştır. Hani bir on tane on beş tane ya sorun yaşayan ya var ya yok yani. Bir elin parmaklarını geçmez. E, akabinde yapamadıkları için de bunlar böyle şey yapmaya çalışıyor. Yani isyan çıkartıyor. Bir de bizim modumuzu alıp paylaşanlar falan olmuş. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Yani başka birisinin hakkını yedikten sonra illa başınıza bir şey gelir. Ben ona inanıyorum. Ben sıkıntı yok. Ben öyle insanlarla uğraşmam. Benim modumu alıp dağıtanları da biliyorum kim olduğunu. Onları da gördük. Neyin ne olduğunu gördük yani. Sıkıntı yok. Problem yok yani. İçleri el veriyorsa, o kadar karaktersiz, o kadar şerefsizlerse benim yapabileceğim bir şey yok baba. Kendi vicdanlarıyla savaşsınlar onlar. O kadar öyle çoluk çocuğun peşine koşacak halim yok yani. Evet abi. Gördüğümüz gibi bak sol tarafta mesela burası neresi? Samsun'a doğru çıkarken Kavağa falan çıktığın zaman böyle güzel bir benzinliğin üstünde Türk bayrağı var devasa. Orası çok güzel mesela. Yani yolda giderken sürekli o bayrağı çok severim yani. Böyle görerek güzel oluyor. Hissiyat çok başka oluyor. Devasa çünkü. Dağın bir ucunda görebiliyorsun onu. Bu arada buraya böyle yeni bir şeyler gelmiş. Bak meşhur köfteci bilmem ne köftecisi falan diyor. Şu an Menemen taraflarına doğru falan gidiyoruz galiba. Konak Mangal Evi yazıyor burada. Ufaktan bir benzinliğimiz var. Ya harita güzelleşiyor. Her geçen gün güzelleşiyor. İlk başta şey istiyorduk biz en başında. Keşke diyorduk Türkiye'de olsa. Bak adamlar yaptı. Gene kim yaptı? Gene Türkler yaptı. <laughs> Gene bizim adamlar yaptı yani. Helal olsun. Ellerine emeklerine sağlık diyelim. Buradan da selam olsun. Bütün oyuncuyusbis ekibine. Bak görüyor musun?
Çok güzel abi, çok güzel ya. Onun haricinde çimenler falan filan bir tık böyle bir renkleri çok stabil olmuş gibi geldi ya. Buradan böyle biraz modları değiştirebiliriz. Süremiyoruz. Allah, tırı yatıracağız. Dur lan, dur lan, dur lan. La oğlum. Yapacak bir şey yok dayı. Yapacak bir şey yok. Karayolları ey. Kantarı kaçırdık abi. <laughs> Kantarı kaçırdık. Daha böyle bir aydınlık, ferah. Ha, bu olabilir mesela. Bir, bir de bunu kapattığın zaman direkt sol yukarı bakıyor. Biraz daha ferah ya, biraz daha şöyle renkli. Renkli yok yani. Renk, renk seçeneği yok. Soluk, bulutlu. Kara bulutlu yani. <laughs> Bu şekilde. İşte motion blur'u falan açabiliyorsun. O zaman biraz daha böyle bir F P S kayboluyor. Bir tık daha tabii bulanıklık falan güzel oluyor ama ya açayım, göstereyim. Tamamıyla şeffaf bir şekilde. Şöyle açıyoruz. Buradan arttırabiliyorsun. Bu da sana ne yapmayı sağlıyor? Yolda giderken bak kenarları biraz daha blurlu alıyor. Görüyor musun bak? Biraz daha böyle gerçekçi gibi. Bunu hatta fulle. Bunu şöyle fullleyelim. Bak bu sefer de ne yaptı? Görüntüyü bozuyor. Aynen. Bunu böyle düzgün bir şeyde kullanmak lazım ya. Ya bunları böyle hep tek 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 kendi hoşuna gidecek şekilde bunları böyle ayarlaman lazım. Bir türlü birazcık problemli. on dokuz Mayıs Sinop. Evet, Samsun değişmişti bu arada, doğru. En sonki güncellemelerle beraber Samsun'un birazcık iç kısmı, e, Samsun'a giriş kısmı biraz değişmişti. Burada otogar sapağı var olması lazım burada bir yerde. Aynen, ileride sağda otogar sapağı. Buradan on dokuz Mayıs kısmından yani neresi oluyor aşağı yukarı Atakum tarafına gidiyorsun. Sol taraf otogar. Aynen. Arabalar falan da bozuk bak birazcık, görüyor musun? Ya baktığın zaman çevre detayları olarak falan grafik olarak eyvallah bir tık güzel ama dediğim gibi böyle hatalı hatalı da değil yani. Nasıl diyeyim sana? Domatesi fazla olan bir salatanın, anladın mı? Hani soğanıyla salatası olma nasıl, bu böyle de örnek verilmez de. Ne bileyim ya. Bir güzel bir arabam vardır ama gezecek kadar mazotun yoktur, paran yoktur yani. Öyle oldum ben keyif alamıyorum ya. Hani güzel bir arabam olsun, çok güzel olmasın ama hani mazotum da olsun yani. Ne bileyim bu kadar bu kadar uğraşılması yerine biraz daha logoların falan her şeyin kalması daha böyle bir güzel olabilirdi yani. Bilmiyorum. Anlatabildim mi? Anlatamadım büyük ihtimalle. Gene hiçbir şey anlamadınız ama anlayanlar anladı kardeşim. Yapacak bir şey yok yani. Genel olarak güzel tabii.
Şey gibi hissettiriyor biraz da. Oyunun ne deniyordu ona? Arabaların şeylerini alıyor ya, bu gidiyor işte Sky'dan, S S'ten bilmem neden. Ee, lisans, lisans, yani lisanssız gibi bir hale gelmiş gibi hissettiriyor yani. <laughs> Babalar bak, Samsun Çarşamba Ordu yüz elli dokuz kilometre yazıyor. E D S'lerden geçiyoruz. E D S'leri de koymuşlar. Ordu Trabzon Çarşamba Havalimanı. Burası neresi? Şehir merkezi falan diyor ama kapalı tabii. Buradan giriyorsun, dönüyorsun. Yalnız giriş yerleri ve köprü gayet güzel. Bu yol çok gerçekçi olmuş. Hani bunu büyük ihtimalle bilmiyorum, haritalardan mı bakaraktan fotoğrafları yaptılar. Hani bunu Samsun'da birisinin yapmış olması lazım. Bak yoldaki şeritler bile kayboluyor bak. Gördün mü? Böyle hataları var. Böyle hataları var. Ben de hatalı, sorunlu, iyi olmayan bir şeyi de çok da böyle paylaşmayı da sevmiyorum yani. Yani fena değil. Fena değil. seksen seksen gidiyoruz. Şimdi burada mesela ileriden sol tarafta liman A V M solda kalır. Oradan sağdan direkt gidersin. Orada bir ufak daha benzinin yanında bir A V M daha olur. Oradan sonra hop Çarşamba. Oradan Terme, Perşembe, Ünye, Fatsa, Ordu diye gidersin yani. Özellikle şuralara baktığımız zaman bak şehirdeki yoğunluk vesaire güzel gözüküyor. Tabii grafikle alakalı bir şey değil bu bahsettiklerim. Haritayla alakalı. Bunlar çünkü yoktu ilk çıktığı <laughs> zamanlarda. Samsun diyordu, sadece tabelası Samsun'a benziyordu, anladın mı? Bak şimdi abi buradaki benzinliğe kadar yapmışlar. Virajın burasındaki benzinliğe kadar yapmışlar yani. Çok güzel olmuş lan. Çok güzel. Yoldaki eğimi bile vermişler oğlum. Bak polise bile koymuş. Bu polis iki senedir burada. Ben kaç senedir geçip duruyorum, hala burada. Vay be. Değiştirelim, içim karardı. Yemin ediyorum içim karardı ya. Az açık renkli bir şey koyar lan insan. Şu biraz daha iyi gibi, evet. Bu arada yoldan da çıkabiliriz tabii yaparken. Yağmur yağacakmış şımsı. Yağmur yağacakmış gibi. Bir daha değiştir. Yok mu babacım biraz açık bir renk? Karadeniz'e gidiyoruz tamam da. Yani aynen bu, bu, bu fena değil. Fena değil. Bu, bak bu güzel, evet bu güzel. <laughs> Ne değişti? Işıklandırma değişiyor. Başka bir şey değişmiyor. Sadece ışıklandırma. Özlemişiz abi ya. Şimdi car parking'de baktığın zaman biraz stresli oyun, anladın mı? Araba al, araba sat, modifiye et. Çok uzun sürüyor. Siz on beş dakika, yirmi dakika, yirmi beş dakika izliyorsunuz videoyu ama akabinde bir dört saatlik bir video o on beş dakikaya sığdırabilecek kadar. Arabayı pazara koyuyorum, bir saat orada bekliyorum mesela yani. Araba satılacak mı, satılmayacak mı?
Arabayı yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan filan. O arabayı satma aşamaları çok bekletiyor insanı. Yoksa arabayı yap, modifiye et, gittiğin gibi satılsa keyifli. Ama satmak için bir yarım saat kırk dakika bekliyorsun bir arabayı minimum. Bazıları nadir olarak bir anda gidiyor. Onun haricindekiler trink yani dakikasında gitmiyor. Onlar birazcık bekletiyor. O da tabii ne yapıyor? Can sıkıcı oluyor. Ama E T S öyle değil ki, bak yolda git. Ha, çayımızı aldık, kahvemizi aldık. Ufaktan arkaya müziğini koy, sohbet muhabbet et falan filan akar yani. Yolda giderken böyle bir şeyler konuşmak da güzel oluyor. Tabii bir taraftan da çevre detaylarına bakıyorsun. Bakmadan gitmek olmaz. Hocam burası neresi? Tabelalar da gidiyor. Samsun Organize Sanayi Bölgesi diyor. Samsun'un birazcık çıkışına doğru geliyoruz. Şu sağ tarafta havalimanı olması lazım. Yanlış görmediysem sola doğru bir yol gidiyor çünkü. Yo, yine organize sanayi bölgesi diyor. Çarşamba'da havalimanımızın olması lazım. Tabii zaten altı vites. Oo Sky'cım. Kapışıyoruz mu dayı? He? Hop selamünaleyküm. Evet, E D S. E D S bizi çaktı. Ehliyet puanı yarısı gitti zaten şu an. Biraz bir retardar kolu olacak şöyle var ya, çekeceksin. Vallahi mis gibi olur ha. Sinyal kolu olacak. Bir retarder kolu olacak. Akacağız baba oyunda ya. Onlar güzel olur. Onlar daha keyifli hale getirir bak. O zaman daha gerçekçi sürersin. Daha güzel, daha keyifli olur yani. Evet, ufaktan tünelleri görmeye başladım. Çarşamba. Oo, çamur akıyor vallahi. Çarşambayı sel aldı derler ya. Çamur akıyor çarşambanın suyundan. Ordu il sınırı diyor. Buraları çok güzel ya. Tünelleriyle meşhur zaten değil mi? Tünelleriyle meşhur. Ünye Yunus Emre Tüneli diyor. Bu kısa. Bu bir şey değil. Şimdi Ordu'nun girişindeki o büyük tüneli yapmışlarsa aşağı yukarı üç kilometre sekiz yüz müydü neydi öyle bir şey. dört kilometre yakın bir tünelden çıkacağız. Bak Tokat tabelaları falan gelmiş. Buralar bağlanır. Buralar gider. Buralar gider yani. Bir iki seneye kalmadan bu harita, hatta bir on sene sonra tahminimce artık herkes kendi mahallesine falan girer gibi geliyor bana. Adamlar yapıyor abi. Bayramca Tüneli. Ben bu kadar değişeceğini düşünmüyordum. Şehir içlerini değiştirirler sanıyordum ama adamlar bildiğin yolları değiştirmiş ve ölçekleme olarak da sanki biraz büyüyor. Her geçen gün büyüyor gibi hissettirdi bana, bilmiyorum niye.
Bak sahil yolu falan buraları da yapmaya başlarlar. Buraya bu kavşağı koyup çizdiklerine göre buraları da yapmaya başlarlar yani. Ünye'nin sahilinden geçeriz herhalde bir iki seneye. <laughs> Ne diyor? Ordu okuyamadım tam. Ana, e bura çok kısa be. Perşembe Ordu bak. Ana buradan girebilir miyiz? Dur neyse. Burası Ordu'nun şeyine geçiyor. Yani sahil kısmından Perşembe tarafından giriyorsun. Direkt Körfez'den ağrı geliyor. Ama buradan düz gidersen de Giresun'a giden tünel kapalı. Şurası Boztepe galiba değil mi? Şurası. Ha, burası galiba Boztepe. Bak teleferik falan var. Yapmış, yapmışlar mıdır la acaba Boztepe'ye çıkan yolu? Dur bakayım. O uzun tüneli merak ettim ya. Gerçekten uzun mu diye. Aynen bak üç, üç buçuk kilometre bu tünel. Acaba tünelin gerçek ışıkları turuncu mu? Bu grafik modundan dolayı mı böyle gözüküyor? Çünkü normalde turuncu. O ne lan? Oo ciddi misin ya? Oğlum burayı da yapmışlar bak. Harbiden iki tünelin arasında böyle kesik bir bağlantı var. Burası da yine iki kilometre. İleride Giresun tüneli çıkacak şimdi karşımıza. E kapalı, ordunun içine sokacak bizi mecbur. Otogarını çok merak ettim. Girişini falan çok merak ettim. Ordulular bu videoyu beğendi kardeşim. <laughs> Aynen dubaları bile koymuşlar. Bak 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 orduya gireceğiz şimdi bak. Yalnız bir şey diyeyim mi? Rahat bir beş altı senedir açılmadı bu tünel. E, bu kadar mı zor bir tüneli yapmak? Ne oluyor ben anlamadım yani. Millet şu ordunun içinden tırlar mırlar gire gire yolları perişan ediyorlar kardeşim ya. Vallahi hiç olacak iş değil. Bir şehrin içinden tır geçmesi kadar, kamyon geçmesi, otobüs geçmesi kadar kötü bir şey yok. O kadar çok düzeni bozuyor ki. Yani böyle bayan sürücü <laughs> adaylarını mesela çok geriyor oğlum ya. Bakma hani biz bile geriliyorum ya. Arkamdan tır gelirken falan geçen yani şey gibi geliyor bir de adamlar. Son sürat geliyor yani. Arkasında yük var mı yok mu bilmiyorum. Ben aniden dururum, önüme bir şey atlarsa e, şimdi o duramaz, o bana çarpar arkadan bilmem ne olur. O, o riski şey yapmak istemiyorum yani, geriyor insanı.
Oy, sana bir şey diyeyim mi? Birebir aynısını yapmışlar bu arada. Harbi birebir aynısını yapmışlar bu arada. Ordu şehirler arası otobüs terminali. Tabi buraya tırlan girmek biraz saçma olacak ama ufaktan bir göz atalım diye gireceğim ya. Buradan arkasına geçiyorsun, arkadan giriyorsun normalde. Sağ taraf böyle köprü tarafına doğru gidiyor. Allah. Biraz genişten. Tırcı mı doğdum be kardeşim? <laughs> Bak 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 bak. Oğlum ne güzel yapmışlar ya. Ordular bu videonun altına bir yapıştırsın bakayım yorumları. Eksiği var mı? Bence yok. Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş otogar ya. Şuna bak. Servisler aynı şekilde böyle duruyor. Çok iyi olmuş. Harbi elinize emeğinize sağlık ya. Adamlar neler yapıyor baba işte görüyorsun değil mi? Ee, şimdi bir dakika buradan şöyle bir tersten girsek ne olur? Bir şey olmaz değil mi? Karşıdan araba gelmiyor zaten. Şöyle tersten mi akalım ışığa kadar? Dayıcım ben şöyle bir geçeyim. Bir saniye. Eyvallah. Trafik polis arabası biraz büyük olmuş ha. Bak bu yol olmamış mesela. Yani uzunluk olarak yok abi yok. Evet buranın Ordu'nun girişiyle baktığın zaman bir alakası yok. Aynen. Oo! Çok farklı olmuş. Bur- buralar hiç olmamış. Hakikat buralar hiç olmamış. Şimdi olan tarafları var, olmayan tarafları da var ama yapacak bir şey yok. Şu şeyi merak ediyorum. Köprü yapmışlar mı Melet acaba? Bakayım. Aa tam o şey var. Aa, Opet var. Sanayi nerede peki sağ tarafta? Yeni sanayi. Sana bir şey diyeyim mi? Bir ufaktan anımsatıyor ama bu kadar büyük değil bu kavşak falan. Hani bir ufaktan anımsatıyor şöyle baktığın zaman arkaya doğru. Bir, bir çıtırdan o hissiyatı veriyor yani. Direkt şey mi? Oğlum direkt Giresun'a girdik be abi. Hani Cumhuriyet nerede? <laughs> Aa, mazot tabi o zaman yirmi dört lira görüyor musun? Bak daha o zamanla yapılmaya başlamış. Harita. Direkt Giresun'a girdik kardeşim. Direkt. Az bari bir, bir saat bir sürseydik. O olmadı. Pek olmadı. Havalimanı peki? Güya oraya kadar gelecektik değil mi?
Tamam şuradan dönelim. Giresun içinden dönelim madem. İyi de baba bir kavşağın her tarafına ışık koymuşsunuz. Gidemiyoruz ki. Sağ tarafta işte ileride bir çikolata park falan var. Oradan sonra az biraz ileride. Gerçi Giresun Giresun'a doğru değil ya. Giresun değil. Daha oradan içki Gülyalı'da havalimanı. Orada Giresun Havalimanı diyor da Gülyalı Havalimanı yani. Giresun'da değil. Arabamızın da maşallah var. Çekiyor ya. Sağ taraftan buradan sahile doğru gidiyorsun. İleriden düz gidince böyle çarşı. Teleferik Tersi, Boztepe. Hadi de kardeş. Hiç böyle bir tıra yakışmayan kornalar bunlar. Burada bir daha mı duracağız? Hocam dünyanın neresinde görülmüş ya kavşağın içinde kırmızı ışık. Bir gün kırmızı ışıklardayız. İki tane polis duruyor. Trafik polisi. O zaman yoğun tabii. Tofaş var altımızda. Bir tane polis uzaktan böyle düdük öttürdü, gel gel diyor bana, hani sen geç gibisinden. Tam ilerlemeye başladım. Diğer polis de dur diyor, ışık yanıyor görmüyor musun? E dedim arkadaşın çağırıyor. <laughs> E, oradaki dedim el attı gel dedi. E, kırmızı yanıyor diyor. E, la polissin sen. Yani ikisi birbirine zıt. Herhalde o gün kavga etmişler. Biri çağırıyor biri dur diyor falan. O adam dedim el işareti yapıyor. Gel diyor, geldim. Polis gel diyor deyince geldim dedim yani. Bu da sen de diyorsun ki kırmızı yanıyor, nereye gidiyorsun? İlginç. Ordu'nun baktığın zaman bak sana bir şey diyeyim mi? Ordu ile hiçbir alakası yok. Yani sahili neden mesela ana yolla birleştirmişler? Onu da anlamadım. Ya bu gemi falan bunların hepsi böyle sahilde. Bu burası şimdi ana yol. Yani çok da buralar da olmamış gibi yani. Bir tık bir Fatsamsı. Aha. Tabii canım biraz, biraz böyle bir Fatsa e, havası veriyor bu. Ama otogarı güzel olmuş. De biz nerede duracağız? Yani arabayı nereye koyayım? Limana girelim o zaman. Kardeşim bir yol vereceğim mi sana zahmet dayıcım? Evet, oradan hiç çıkmaya gerek yok. Şöyle limana girdik. Liman da bayağı büyükmüş. Bayağı büyükmüş. Harbiden sorma yani. Vallahi billahi. Arkadaşlar dünyanın sonu neresi diyordunuz. Aa bak. Şuradan, şurada yol bitiyor. Oradan aşağı düşüyor işte.
Batık bir gemiyim. İğrenç şakalar var aklımda, lanet olsun. Ama mod bu şekilde. Yani Ordu falan harbiden güzel olmuş. Karadeniz'i neredeyse Karadeniz'in yarısını bitirdik kardeşim ha. Buradan böyle geldik işte, Ordu'ya kadar geldik bak, buradan döndük. Buralar falan hep değişmiş bak. Buralara hep ekstra tüneller gelmiş. Virajlar artmış, bilmem ne olmuş. Böyle böyle isterseniz ara sıra yine tekrardan devam ederiz. Yani daha önceden geçtiğimiz yollar tabii ama buralar. Ama işte yenilenmiş olduğu için ne oldu mesela? Ekstra. Ünye'yi gördük, Çarşamba'yı gördük. Ne bileyim buraları falan gördük yani bayağı şey gördük. Hadi bakalım, kendinize bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.